Merhaba sevgili arkadaşlar. Ayşe Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzamsal ilişkiler. Görsellerimize bakalım ve ok yönünde hangi hareketler yapılmış hep birlikte inceleyelim. İlk görsele baktığımızda sağ tarafta bir çocuk var, sarı saçlı bir çocuk. Ok sol tarafı gösteriyor. Bakın arkadaşlar, burada siyah bir ok var ve sol tarafı gösteriyor. Yani sağdan sola doğru yapılan hareket. Altına yazalım. Sağdan sola hareket. Hemen altında bir görselimiz daha var. Bu kez çocuk sol tarafta. Ok sağ tarafı gösteriyor. Bakın arkadaşlar, ok sağ yönü gösteriyor. O halde hareketimiz soldan sağa hareket. Yan tarafa bakalım. Merdivenden çıkan bir insan var burada. Hatta buradaki okumuz yukarıyı gösteriyor. O halde aşağıdan yukarıya hareket. Hemen altında bir çocuk daha var. Şemsiyesi var elinde ve yağmur yağıyor. Yağmur hangi yönde yağıyor arkadaşlar? Okumuz bakın aşağıyı gösteriyor. O halde yukarıdan aşağıya hareket. İlk etkinliğimizle başlayalım. Aşağıdaki görsellerde hareketleri belirleyiniz. Evet, aşağıda görsellerimiz var ve hangi yöne doğru hareket ettiklerini gelin hep birlikte bulalım. Evet, ilk görseli inceliyoruz. İlk görselimizde bir araç var. Araç bakın hangi yönde hareket ediyor arkadaşlar? Okumuz solu gösteriyor. Mavi tabelanın içerisinde bir ok var burada. Biraz küçük olduğu için ben yukarıya büyüğünü yaptım. Evet, okumuz sol tarafı gösteriyor. Yani aracımız sağdan sola doğru hareket ediyor. O halde doğru şıkkı yan tarafta bulalım. Aşağıdan yukarı doğru hareket. Hayır, aşağıdan yukarı doğru yapılan bir hareket yok. Diğer şıkka geçiyorum. Soldan sağa doğru hareket.
Hayır arkadaşlar, soldan sağa doğru hareket de yapılmıyor. Diğer şıkka geçelim. Sağdan sola doğru hareket. Evet, doğru şıkkı bulduk. Bakın, sağdan sola doğru hareket yapılıyor. O halde doğru cevabı işaretliyoruz. Diğer görselimize bakalım. Bu görselde yüzücülerimiz var. Yüzücüler hangi yöne doğru hareket ediyor? Evet, okla gösterelim bunu. Bakın, yüzücüler sağa doğru hareket ediyor arkadaşlar. Yani soldan sağa doğru yüzüyorlar. Bakalım doğru şıkkı yan tarafta işaretleyelim. Sağdan sola doğru hareket. Hayır, soldan sağa doğru hareket yapılıyor. Bu yanlış. Alttakine geçiyorum. Soldan sağa doğru hareket. Evet, doğru cevabı bulduk. Soldan sağa doğru hareket yapılıyor. Bu görselde bir füzemiz var. Füzemiz hangi hareketi yapıyor? Bakalım okla bunu gösterebiliriz. Evet, füze aşağıdan yukarı doğru hareket ediyor. O halde yan taraftan doğru cevabı bulup işaretleyelim. Sağdan sola doğru hareket. Hayır, sağdan sola doğru hareket değil. Soldan sağa doğru hareket. Bu da değil arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru hareket. Evet, doğru cevabı bulduk. İşaretleyebiliriz. Aşağıdan yukarı doğru harekettir. Alttaki görsele bakalım. Paraşütte bir çocuk var burada. Bakalım çocuk hangi hareketi yapıyor? Paraşütle aşağıya iniyor. O halde yukarıdan aşağıya doğru bir hareket var. Bakalım doğru cevabı bulup işaretliyoruz. Sağdan sola doğru hareket değil. Soldan sağa doğru hareket de değil. Aşağıdan yukarı doğru hareket. Bu da değil arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya değil. Yukarıdan aşağı doğru hareket. Doğru cevabı işaretleyelim. İkinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki şekle göre boşlukları doldurunuz. Evet, aşağıda böyle küçük küçük karelerin olduğu bir şeklimiz var ve içerisinde de bazı nesnelerimiz var. Gayet eğlenceli bir etkinlik bu arada. Peki bu etkinlikte ne yapmalıyız? Hemen sorumuza bakalım. Aras 2 kutu sola ve 1 kutu yukarı giderse nereye ulaşır? Önce bizim kimi bulmamız gerekli? Aras'ı bulmalıyız. Evet, Aras tam ortada arkadaşlar. Aras'ı bulduk. Şimdi Aras 2 kutu sola ve 1 kutu yukarı gidiyor. Evet, 2 kutu sola gidelim. 1, 2. 2 kutu sola gittik. Şimdi bir kutu yukarı çıkıyoruz ve nereye ulaştık? Çantaya ulaştık. Boşluğumuza çanta yazıyoruz. Çantaya ulaşır. Alttaki soruya bakalım. Aras 2 kutu aşağı ve 2 kutu sola giderse. Bu sefer Aras 2 kutu aşağı iniyor önce. İnelim aşağıya. 1, 2. 2 kutu aşağı inersek zeka küpüne ulaşırız. Ama daha bitmedi. 2 kutu sola gitmeli. Şimdi 2 kutu sola gidiyorum. 1, 2. O halde nereye ulaşırız? Dondurmaya ulaşırız. Buraya dondurma yazalım. Dondurmaya ulaşır. Alttaki soruya bakalım. Aras bir kutu sola ve bir kutu aşağı giderse. Farklı bir renkte kalem alalım. Bu kez Aras bir kutu sola gidiyor. Önce bir kutu sola gidelim. Evet, bir kutu sola gittik ve bir kutu aşağı iniyorum. Nereye ulaştık? Saate ulaştık arkadaşlar. Boşluğumuza saat yazalım. Saate ulaşır. Alttaki soruya bakalım. Aras bir kutu sağa ve iki kutu yukarı giderse. Aras önce nereye gidiyor? Bir kutu sağa. Aras buradaydı. Bir kutu sağa gidersek buraya geliriz. Şimdi iki kutu yukarı çıkmalıyız. 1, 2. Nereye ulaştık arkadaşlar? Deftere ulaştık. Buraya defter yazalım. Alttaki soruya bakıyoruz. Aras bir kutu yukarı ve iki kutu sağa giderse. Bu kez Aras bir kutu yukarı, hemen Aras'ın olduğu yerden bir kutu yukarı çıktım. Şimdi iki kutu da sağa gitmeliyim. İki kutu sağa gidiyorum. 1, 2. Nereye ulaşırız? Şapkaya ulaştık. Bu boşluğumuza şapka yazıyoruz. Şapkaya ulaşır. Geldik üçüncü etkinliğe. Sorumuza bakalım. Bir hazine avcısı elindeki haritaya bakarak yolunu bulmak istiyor. Hazineye ulaşabilmesi için hangi yolları izlemesi gerekir? Evet arkadaşlar, burada bir hazine avcımız var ve hazineye ulaşmak istiyormuş. Hangi yolları izlemesi gerekir? Gelin hep birlikte bulalım. Hazine avcımız bakın sol üstte. Evet, ilk olarak sadece bir yol var. Buradan gitmeli. Çünkü başka yol yok gidebileceği. Bakalım kaç adım sağa doğru hareket etmeli?
1, 2, 3, 4. 4 adım sağa doğru hareket ettik. Bakın burada bir yol var. Eğer buradan giderse ulaşabilir mi hazineye? Hayır, ulaşamaz. Çünkü bu yol kapalı. O halde biz bir adım daha ilerleyelim. Toplam kaç adım oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım sağa doğru gittik. Yazalım hazineye giden yolda. 5 adım sağa. Peki şimdi ne yapmalıyız? Aşağı doğru gitmemiz gerekli arkadaşlar. Çünkü başka yol yok. 1, 2. 2 adım aşağı indik. Yazalım. 2 adım aşağı. Şimdi burada yolumuz, bakın bir sağa doğru giden yol var, bir de sola doğru giden yol var. Sağa doğru giden yoldan gidersek yol kapalı. Hazineye ulaşamayız. O halde sola doğru gitmeliyiz arkadaşlar. Bakalım kaç adım sola ilerliyoruz? 1, 2. 2 adım sola. Şimdi ne yapmalıyız arkadaşlar? Nereden gitmeliyiz? Yol aşağı doğru gidiyor. Bir adım aşağı indim. Peki daha da aşağı giden bir yol var. Eğer aşağıdan gidersek hazineye ulaşabilir miyiz? Hayır, ulaşamayız çünkü yol kapalı. Sadece bir adım aşağı indik. Yazalım. Şimdi ne yapmalıyız? Nereden gitmeliyiz? Evet, bakın sağa doğru hareket etmeliyiz. Kaç adım sağa gidiyorum? 1, 2, 3, 4. 4 adım sağa yazıyoruz. Evet, bir adım da aşağı inersek hazineye ulaşabiliriz. Bir adım aşağı. Son adımlarımızı da yazalım. Bir adım aşağı ve mutlu son, hazineye ulaştık. Sıra sizde. Dedektifin suçluya ulaşması için hangi yolu izlemesi gerekir? Cevaplarınızı videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın.